Aylıkları dolarla mı alıyorlar, almıyorlar mı o ayrı bir şey. Ama dolarla aylık alanlar var. Onu da gayet iyi biliyoruz. Eğer Sayın Erdoğan dolarla kimler aylık alıyor diyorsa, avro alıyor diyorsa o listeyi de yayınlayabiliriz. Herhangi bir sorun yok orada. Türkiye İstatistik Kurumu'na yaptığım ziyaretin etkileri görülüyor. Verilen rakam, asgari ücret olarak verilen rakam eğer yılbaşını alır ve dolar kurundaki yükselmeyi görürsek aslında düşük. O tarihte 384 dolardı, yani yılbaşında 384 dolar net gelir elde ediyordu bir asgari ücretli. Eğer aynı kur 15 lira üzerinden esas alınırsa 5760 lira olması lazım. Şimdi 4250 lira net oldu. 4250 lirayı da tabii yadırgamıyoruz. 4250 lira eğer enflasyonu kontrol ederlerse ve fiyat artışlarını kontrol ederlerse 4250 lirayı en azından asgari ücretli kardeşlerimiz biraz nefes alarak sürdürebilirler. Bütün mesele bu enflasyonu kontrol edilip edilmemesinde yatıyor.
Yalnız sadece şunu söyleyeyim. Emekliler kan ağlıyor. 1500 liralık emekli maaşı var. 1600 liralık var. İşte 3000'e yaklaşan bir sürede bunlar Bağkur ve SSK maaşları. Uzun bir zamandır emekli maaşlarının tümünün, yani devlet memuru emekli sandığından alanlar hariç diğerlerinin tümünün asgari ücrete denk olması gerektiğini söylüyoruz. Biz asgari ücretle ilgili olarak 4000 lira artı 550 lira da işverene kaynak desteği önermiştik. Bugün 4250 lira asgari ücret açıklandı, 450 lira da destek açıklandı. Demek ki muhalefete kulak vermek herkesin işine yararmış.
İktidarı tenkit edilmesin demek biraz garipsedim. Bu rakamı kim açıklıyor? 4250'yi <laughs> doğrudan doğruya Cumhurbaşkanı'nın kendisi açıklıyor. Aslında geçmişte Cumhurbaşkanları, başbakanlar asgari ücreti açıklamazlardı. Komisyon toplanır. Komisyon başkanları açıklama yapar. Mesele biterdi. Şimdi bizzat Cumhurbaşkanı kendisi açıklama ihtiyacını duyuyor ve burada da önem verdiği husus nispet. Yani eski 2850 liraya göre biz bunu 4250 liraya çıkardık. Büyük bir artış meydana geldi. Bununla da aslında övünülmesi icap eder. Manasında ben bunu anlıyorum ama enflasyon rakamlarını ya doları, avroyu veya enflasyon rakamlarını dikkate alarak bunun gündelik geçimini bir vatandaşın sağlayıp sağlayamayacağına göre değerlendirmek icap eder.
Eğer fiyatlar bu rakamların üstüne çıkmışsa 4250 lira hakikaten iyi bir rakam, fena bir rakam değil. Ama o zaman vatandaş geçinemiyorsa 4250 değil 5250 olmasında fark olmaz. Mühim olanı bu ücretle, asgari ücretle 4 kişilik bir ailenin kendi ihtiyacını karşılayabilmesidir. Yani bir iktidar kendi insanına, üstelik de çalışan insanına sen çalışacaksın ama aldığın ücretle kusura bakma karnını bile doyuramayacaksın diyemez, dememeli. Kaç olursa olsun ben rakamın üzerinde durmuyorum. Bir numaralı mesele. Peki ne olacak? Geçinebileceği kadar bir ücret olacak. Onun için de enflasyonun yüksek olduğu bir dönemde rakamların üzerine odaklanmak istifade doğru bir yaklaşım olmuyor.
2022 yılı için asgari ücret rakamı açıklandı. Yaklaşık %50 bir artış var. Bu asgari ücretin ilk ödeneceği tarihte Ocak ayının sonu. Ancak şöyle bir gerçekle de karşı karşıyayız. Bakın, sadece 1 Kasım'dan bu yana, yani 1,5 ay içerisinde dolar kuru tam %60 arttı. Bu %60'lık kur artışı hemen Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında yüksek enflasyon olarak tekrar vatandaşlarımızı etkileyecek. Yani bugün açıklanan asgari ücret daha Ocak sonunda vatandaşlarımızın, işçilerimizin eline geçmeden erimeye başlayacak. Şu anda Türkiye, üzülerek söylüyorum ki, kronik yüksek enflasyon dönemine artık girmiştir.